Merhaba arkadaşlar, sizlerle Online Kafa Topu'nun 3. bölümünü çekeceğim. Hemen başlayalım. Girelim sezona. Hep eğlenceli yapıyorduk. Bugün de sezondan yapalım. Hangisini yapsak? Profesyonelden başlayalım ilk önce. Rakip ezik gibi. 4 taraftarı var. 446 birinci. Biz yine de özel güçlerimizi alalım. 1-0. 2-0. 3-0 oldu. Ah be, kalemi küçültecektim. Küçültemedim. Ve 4-1 oldu. Şöyle yapalım. Çok güzel bir taktik yaptık. Şöyle bir taktik de var. Muhteşem gidiyoruz şu an. İlk iki videoda hep 3'te 1 yapmıştık. Bu sefer 4'te 4 yapacağız. Yani 4 maç yapacağız bu videoda. 6-1 oldu. Ve 7-1 oldu. 8-1. 9-1. Hadi bir tane daha gol atalım. Hadi hadi hadi. Hayır. Olsun, 9-1 yendik mi yendik. Oh, paralar gelsin. Şimdi ne yapsak? Yıldız oynayalım bir kere de hadi. Yani yenileceğim için. Bu aralar oyunu çok kötü oynuyorum. Nedense. Oha. Yuh.
44 taraftarı var da 17 birinci ve karakterlerine bakın. Yuh. Hayır. Ha be. 2-0 yeniliyoruz. Yavaş lan. 3-1 oldu. Hayır. Ya. 4-2 oldu. Yeniliyoruz. Oo. Rakip güzel taktik yaptı. Ah be. 5-2. Ya gitti. 7-2. Şurada açılalım. Hadi bağlantın gitsin lütfen. Hadi ah gitmedi. 7-3. Ha, yenileceğim için. <sighs> La la la. Ay ya rakip APK. Ay ne APK'sı? AFK'ymış ya. Yani bilmeyenler için yani hareketsiz. Gitti paralar gitti. O 504'ü niye kırıyorsun ki yani? Sezona girelim. 35 birinci 34 taraftarı var. Başarılar. 1-0 öndeyiz.
Rakip hiç özel güç almamış. Avantajlıyız. Ve 3-1 oldu. Ve sonra klon kaleci açtık. Güzel bir taktikle. Hayır girme. Oh. Yine güzel bir taktikle gol önledik. Çok güzel bir gol attık. Şu an çok iyi oynuyorum. O bir yenilgi olmasa. Hayır. 4-3 oldu. Bir tane özel gücümüz var. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Dondur. Heh. Güzel bir taktikle attık golümüzü. Oh be. Atıyordu az daha. Atsa bile atın gol olacaktı. Yani bir gol atan kazanır. 5-4 yendik. 2'de 1 gidiyoruz şu an. Hadi bir tane daha sezonda yapalım. Nasıl olsa girmesi ücretsiz. Ve rakip çok güzel. 2000. Yani 3000. Oo, küçük kale bitmiş. O zaman büyük kafa alalım. Rakibin iki tane özel gücü var. Bizim de 3. Hayır. Aa, o direkten döndü. Hayır. Hayır. Hata yapma, hata yapma. Hayır, aç klon kaleci. Oo, muhteşem bir gol attık. Klon kaleci gol attı. Ve 2-0 oldu. Heh. Rakipten büyük bir hata ve 3-0. Öndeyiz. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hep savunma oynayacağım. Hiç açılmayacağım şu an. Ve yine büyük bir hata. 4-1. Yine büyük bir hata. 5-1. Şöyle zıplayalım. Yine büyük bir hata. Yine büyük bir hata. 9-1 oldu. Arkadaşlar facecam'de bir sıkıntı olabilir. Yani ikide bir oynayabilir facecam. Çünkü havada tutuyorum elimi. Zor oluyor biraz ama. Şu an kaç maç yaptık? 3 maç yaptık. Hayır, 4 yaptık herhalde. Evet, 4 tane. Bir tane daha yapsak mı? Hadi bir tane eğlenceye girelim. Oo, yeni karakter gelmiş. Oo, Minecraft gelmiş. Hiç Minecraft oynamam ama sizler için bakacağım. Burada değil. Şurada. Aa, çok güzel ya. Joker. Param olsa alsam Avatar ya. Spider-Man. Batman. Iron Man. Hulk. Pikachu. Tipe bak ya. Uf. Çok güzel ya. <clears throat> Oha. İyiymiş bu da. Benim en güzel hoşuma giden bu. Yani kırmızı Hulk mi deniliyor ne? Ve Minecraft 20 milyon. Şüş be. Hulk falan Minecraft. Sonunda da ben. <laughs> Komik değil ama.
Özel güç alalım. Evet. Çok lazım. Küçük kalemiz bitmiş. Tamam bir gel. Heh. Çok ucuz. Onlu paketi 900. Normali 150 miydi neydi hani? Tekli. Ters yön gerek yok. Ateş yürü gerek yok. Buzlanma gerek var. Çok önemli. Büyük kale zaten hayatımızı kurtarıyor. Klon kaleciye şu anlık gerek yok. Pahalı biraz çünkü. Yaklaşık 3000. Ya şu müziği çok güzel ya. Birinciye bakalım. Arda 95 20 100 1040 ne 1040 ben ne saçmalıyorum. 1432 galibiyet, 123 mağlubiyet, 88 beraberlik. Attığı gol sayısı mı bu? Aa ezan. Averaj mı? Herhalde öyle. Gömer geçer 9. Birinci ile ikinci arasının galibiyeti yani bayağı bir var. Ödül ne? Bu şey. Birinci olana facecam kopuyor. Ne? Sonu oyun konsolu. İkinci olana 5 milyon altın, üçüncü olana 2 milyon altın. Klasik. Eğlenceli yapalım. Hangisine girsek? Ateşli top olsun. Allah aşkına param kaç? Dur. Dur dur. Eğlence giriş kaç? 1500. Param? Param kaç? Dırırı, dırırı. Of. Yani İlla sezonda bir tane maç yaptıracaksınız bana. Bak nasıl inileceğim şimdi. Bak gelene bak, gelene bak şimdi. Yuh be yuh be yuh. Büyük kale, ay büyük kafayı şey yap. Büyük kaleyi al. Buzlanma. Kale. Tamam böyle güzel. Hani yenileceğimiz için herhalde karşıdaki karakter kız. Hani pembe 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 giyinmiş. Ve karakteri de o kız bedavaya kız almış. Ha. <coughs> Maç iptal olacak gibi gözüküyor. Oh.
111 taraftar ve 42 birinci. Bayağı bir güzel. Ama rakibin özel gücü yok. Hayır, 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 hayır. Aç kullan ya. Şöyle bir fake. Hadi gir. Oba. Rakipten büyük bir hata. Ve 2-2. Büyük bir ihtimalle kazanacağım gibi gözüküyor. Aç klon kaleci. Ah, girmedi zaten. Oh, Allah'tan kaçmışım. Açıl açıl açıl. Şu an savunma yapıyorum. Rakibi üstüme geliyor. Şöyle büyütelim kalesini. 3-2. Niye fake atıyorsun ki? Hayır. Hayır, hayır. Tamam dur, dur. Hemen, hemen, hemen. Atalım şöyle golümüzü. Güzel. Allah'ım 4-4. Açılma. <clears throat> Hayır, hayır. Uzanma. Hayır, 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 hayır. Hakem ben senin var ya. O keltoş kafanı öpeyim. Lan. Ya. Hakem. Hakem de değişti bildiğiniz üzere. Çok eskiden değişmişti. Yani illa eğlenceli maç yaptırmayacaksınız. Tamam, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.